Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Bu videomuzda bir önceki videomuzu izleyenler olmuşsa eğer orada toplu olarak e, X M L'den nasıl veri çekeceğimizi göstermiştik. Burada da e, kolonlarına göre mesela sıra, ürün kodu vesaire onlara göre teker teker çekme olayını göstereceğiz arkadaşlar. Eğer bir önceki videoyu izlemediyseniz e, şu sağ üst tarafta bir tane yuvarlak bir şey var arkadaşlar. Onu tıkladığınızda oynatma listesinin içinde göreceksiniz onu. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca onun da nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Şu kodlar onun kodları. Her neyse. Şimdi biz e, nasıl X M L'yi ilk başta X M L verimizi gösterelim. Bin debug içinde şu gördüğümüz X M L verisi. Fakat bunu biz nasıl yapacağız? Birlikte aç deyip X M L ile ilgili ne var burada? X M L editörü var. H H. Vesaire vesaire arkadaşlar böyle grup vesaire. Bunları mesela şunlara göre çekeceğiz. Direkt çekmeyeceğiz de bunlara göre, katmanla göre vesairesini vesaire vesaire. Bunlara göre çekeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Onu göstereyim. Şimdi ilk başta fix olarak bir önceki videomuzda da gördüğümüz üzere X M L document, X M L reader oluşturuyoruz. Bir tane de dataset oluşturuyoruz. Şu D S bir, şu dataset oluşturuyoruz arkadaşlar. üç tane element oluşturdum. X M L document bunun, bundan önceki videoda söylediğim gibi using system nokta X M L'den geliyor. Yani bunu koymadığınızda, namespace'ini koymadığınızda direktmen gelmez. Hata verir vesaire vesaire. Şimdi devam edelim. Ne yapıyoruz? İlk başta tipik e, burada yolumuzu veriyoruz. Sonra dataset'e read X M L e, metodunu kullanarak <clears throat> X M L verimizin yol olayını atıyoruz. Ondan sonra data source'üne datasets'in sıfırıncı kolonu basıyoruz. Fix yukarıdaki gibi aynı mantık. Şunu da aslında bir using bloğunun içine koyalım. Daha hoş olsun.
diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Siz, sizce? Using bloğunu arkadaşlar bildiği üzere dışarı çıktığında, using bloğunun dışarı çıktığında direkt otomatik var ne varsa bağlantı, e, reader, murder vesaire vesaire her şeyi kapatır arkadaşlar. Onun için koyuyoruz. Burada e, aynı işlemi neden yaptın diyeceksiniz. Fix bir verileri getirdim. Başka bir veri alacaktım ben. Ondan dolayı yaptım burada. Asıl olay burada başlıyor. X M L text reader diye bir metodumuz var arkadaşlar. Metod var diyorum. Class var. Hmm, X M L data string with e, nokta net iki nokta sıfır ile mi gelmiş bu? Aynen. Bunlar bunları söylemiyor. Kaç nokta net framework vesaire vesaire neyse. X M L oku diye bir oluşturmuşum arkadaşlar, görüldüğü üzere class'ımızı. X M L reader ne alıyormuş? U R I alıyor. Büyük ihtimal fix değil mi? Aynen. X M L tablo alıyor. Inputlar X node type, onu da anlatacağım. X node type ile almayı vesaire. Sonraki dersimiz onlar da olacak. Her neyse. Yolu verdik. Sonra ne yapmışım ben? Array. Ha. Array e, atsanız atmasanız da başka bir şey de yapabilirsiniz. Combo box'a gösterebilirsiniz. List box, data grid veya neyse. Ben bir tane array list oluşturdum. Sonra dedim ki while ne yap? Oku read. Yani oku class'ın fonksiyonlarında ne varmış? Tükene kadar okumaya devam et yani muhabbeti. Ve okunun mesela base U R L varmış. D P e, attribute, encoding varmış. Entity of bla bla bla. Hmm. Aynen şu okulun local name, line number, line position baya baya vermiş. Name var mesela vesaire. Ha neyse. Read e, metodunu kullanıyoruz ve okuyoruz. Veri yani oradaki X M L veriyi okumaya başladık. Sonra diyoruz ki, pardon arkadaşlar, biraz saat iki kırk sekiz, normalde geceleyin çektiğim için biraz uyku haliyle oluyor. Gündüz çekemiyorum. Şimdi oku nokta nota type eşit eşitse X M L nota type nokta elemente.
Ise okuma gerçekleşiyor ise eşitse, element eşitse gel buraya bir tane switch case yerine if else de yapabilirsiniz arkadaşlar. If else de kullanabilirsiniz. Eğer okunun name'i eşit eşitse sıraya, ürün koduna vesaire vesaire. Böyle daha hoş gibi gördüm ben bu şekil. If else de yapılabilir. Her neyse. Şimdi isteyen olursa videonun altına koyabilirsiniz e, isteklerinizi arkadaşlar. If'le yapalım, chart, chart vesaire vesaire. Örnek veriyorum, combo box'a X M L veri aktaralım. List box'a aktaralım. Onu aktaralım, bunu aktaralım vesaire vesaire neyse. Rich text box'a aktaralım. Şimdi switch case dedik ya, okuma işlemi geliyor. Şimdi o burada okuyor. Neyi okuyor? Name'ini. Yani şu sıra dediğimiz name'dir arkadaşlar aynı zamanda. Onu da söyleyeyim. Sıra, ürün kodu, onların hepsinin name'i. Name'i hangisi diyelim, örnek veriyorum. Örnek vermeyeyim. Direkt ben çalıştırarak örnek veriyorum. Daha hoş oluyor. Şimdi geliyor. Geldi görüldüğü üzere. Name'i root'muş. İlk e, olay arkadaşlar root. Bunu atlatacak. F on diyelim. Atlasın. Bunu da atlatacak. Ürünler geldi. Şimdi name'i neymiş? Şunu name'ini şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Sıra görüldüğü üzere. Name'i sıraymış. Sıra hangisinde mesela? İlk başta. Otomatikman oraya gelecek arkadaşlar görüldüğü, görüleceği üzere. Geldi. Case'in altındaki olaya geldi. Ne varmış burada? Okunun sıradaki ne eleman var mesela? Şöyle yapalım. Şunu seçelim. Buradan yani sağ klik sağ kliklemeden e, Add Watch ile de görebiliriz buradan verileri. Yok, ben detaylı görmek istiyorum diyorsanız sağ klik Quick Watch Kontrol D Q ile da görebilirsiniz arkadaşlar. Fakat burada göstermesi lazım. Bunu göstermem. Niye?
Neymiş? Sıra. Misal siz okunun tüm fonksiyonu görmek istiyorsunuz. Yani ben ne alabilirim diye misal veriyorum. Geldiniz, namespace'ini görmek istiyoruz. Alayım, almak istiyorum. Namespace'i true diyor mesela. Nokta to string olayı var mı? Var. True'ye. Yani true. No string yapsan da yapmasan da true. Sonra geliyoruz buraya. Value'sunu boş diyor. Sonra value'nun type'ini bakabilirsiniz. Değerini neymiş? String. Büyük ihtimal bu. Şunu açabilirsiniz. Bunun içinde ne var? Base, base type, full name var mesela. String nokta string diyor. Hata da böyle verebilir. Çünkü dizi değil o. X M L language bakabilirsiniz. Sonra bunları özellikle gösteriyorum arkadaşlar. Mesela bunlara böyle all diyor mesela. Neymiş? Her şeye tıkır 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 bu şekil. Hepsini teker teker hiç mesela bakıyorsunuz aklınıza kalıyor. Lan bu ne? Şu neyi? X M L ne? Ne geliyor değer olarak? Örnek veriyorum. Sonra setting'de ne geliyor? Null mesela. Açıyorum, geliyorum, bakıyorum buraya ne var? Hiçbir şey yok. <laughs> Sonra geliyoruz buraya. Bunda ne geliyor? Hiçbir şey gelmiyor. Değil mi? Misal. Sonra geliyorum. Read state'de ne geliyor? Örnek veriyorum. Nokta to string var. Sizin de zamanınızı alıyorum gibi hissediyorum sanki. Bazıları sanki kulağım e, kulağıma geliyor sanki. Ulan arkadaş ne şey yapıyorsun gibi. Mesela quick çağrı otuz dört mesela. Bunlar aslında ileride işinize yarayacak bilgiler arkadaşlar. Olur ya olan hangisini kullanmak e, istiyorum vesaire şey yaparsınız. Mesela node type diyorduk ya mesela node type neymiş? End elementmiş mesela. Node type'in neyi var mesela? End element diyor. Sonra node type'den başka ne varmış sonra? Hoppa, şuradan gelelim. Mesela name table neymiş mesela?
Mesela eight name table'ın eight fonksiyonu var. String ne? Bu. Name table'ın mesela name table'ın tablonun count'u varmış. Mask'ı varmış. Entry'si otuz ikiymiş. Misal. Entry'si. Bunun içinde ne var bilmiyorum. Bunda has kodu varmış. X M L vesaire vesaire S T R ve benzeri ve benzeri. Sonra bitiyor arkadaşlar. Devam edeceğim. Şunları bir görelim. Base U R L, name'i, namespace'i, namespace'i true'ye. Sonra attribute, hasValue mesela arkadaşlar. HasValue'ye bakalım. Örnek. En son base U R L'ini gösterelim arkadaşlar. Gördüğümüz gibi U R L'de gördük. Ve bitiriyoruz arkadaşlar. D P H encoding olayına bakalım. U T F, U T F sekiz encoding mesela kullanıyormuşuz. Çünkü encodingleri bazen X M L'de şey olabiliyor. U T F sekiz vesaire, onları değiştirmemiz gerekebiliyor. Vesaire vesaire. Sıra dedik. Era ile atlat, atlattık arkadaşlar. Bunu dedi. F on'la devam edelim. Devam edemiyoruz. Niye edemiyoruz? Bilmiyorum. Niye edemiyoruz? Annesi. Bu şekil devam ediyoruz aslında da. Bir şey veriyor. Continue direktman çalıştırdı programı. Görüldüğü üzere tüm her şey geldi mis gibi. Okuyarak geldi. Tüm veri geldi arkadaşlar görüldüğü üzere. Sonra tabi en sonunda oku nokta close diyoruz. Bunu da aynı şekilde e, using bloğuna çakabiliriz arkadaşlar. Çakabiliriz demiyorum. Çakıyorum direkt. Tik tak. Hoppa. Sil bunu. Sonra ne yapacaksın diyeceksin. Try catch'in yanından şunu kapat. Kapatın arkadaşlar. Hiç e, süslü parantez vesairesi olmasın. Gel buraya. Hoppa. Mis gibi. Tertemiz görüldüğü üzere. Şunu da kapat. Hoppa. Mis gibi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bunu ne yapacaksınız? Çöp. Olay bu arkadaşlar.
Bur-, buradan da işte tekrar tekrar şey okuyabilirsiniz. Ek olarak buradan şöyle bir, yani bu videoyu izleyenlerin, eee, şöyle bir faaliyetim olduğunu söyleyeyim, bu duyurayım. Ee, örnek veriyorum, X M L verileriniz var. Bunu muhasebe programınızın ürünler, ürünlerinize vesaire entegre bir şey yapmak istiyorsunuz. Bununla ilgili, e, makul bir ücrete, ufak bir ücretleri şey yapabiliyorum. Hmm, nedir ismi? Entegre otomasyonlar yazabiliyorum arkadaşlar. Bunları da kullanmak isteyen, e, ihtiyacı olan kişilere de benimle iletişime geçtikten sonra da yazabilirim. Herkese hayırlı günler diliyorum.